Türkiye Aşçılar Federasyonu ve Marmaris Belediyesi'nin katkılarıyla Güney Ege Marmaris Aşçılar Derneği tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Aşçılar Bayramı ve Turizm Haftası etkinlikleri on dokuz Mayıs Gençlik Meydanı'nda gösterişli bir törenle kutlandı. Kutlamalara Türkiye'nin değişik bölgelerinden çok sayıda usta aşçı ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Turizm Meslek Yüksekokulu Aşçılık Bölümünde öğrenim gören öğrenciler katıldı. Kortejle başlayan kutlamada lezzet ustaları Muğla Belediye Bandosu'nun çaldığı marşlar eşliğinde Ulusal Egemenlik Caddesi'nden Atatürk Anıtı'na kadar yürüdü. Anıta çelenk sunan grup İstiklal Marşı'nı okudu. Güney Ege Marmaris Aşçılar Derneği Başkanı Alaaddin Çağlar meslektaşlarıyla bir araya gelerek Türk mutfağını tanıtmak için sektör profesyonelleri ve turistleri içine alan bir etkinlik gerçekleştirdiklerini dile getirdi.
Aşçılar Bayramı'nı yapmaktaki amacımız yılda bir kez olsun meslektaşlarımızla bir araya gelmek, Türk mutfağını tanıtmak, turizm profesyonellerini, halkı, yurt dışından gelen turistlerimizi de içine alan bir organizasyonu gerçekleştirmektir.
Aşçılar Federasyonu Başkanı Zeki Açıkgöz yaptığı konuşmada ilki on beş yıl önce Alanya'da kutlanan Aşçılar Bayramı'nın o günden beri değişik yerlerde kutlanmaya başladığını söyledi. Türk aşçıların mesleğini başarılı şekilde yaptığını anlatan Açıkgöz, bu tür kutlamalarla Türk mutfağını ve aşçılarını tanıtma fırsatı elde ettiklerini kaydetti.
Ve bu yıl Marmaris'te ikincisi kutlanıyor. Geçen yıl da bizler buradaydık. Marmaris'i çok sevdik. Belki on yıl, belki yirmi yıl sonra şu anda aramızda öğrenci olarak katılan, bu üniformalarıyla bizlerle beraber yürüyen genç arkadaşlarımız bu etkinlikleri çok daha ileri seviyelere çıkaracak.
Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kazım Doğan da bir konuşma yaptı.
Benim sadece bir ricam olacak sizden. Kendi yemediğiniz şeyi başkalarına sunmayacağınızı zannediyorum.
İçmeler Turizm Meslek Yüksekokulu Müdürü Zekeriya Bingöl de Aşçılar Bayramı'nda bir konuşma yaparak eğitimin öneminden bahsetti.
İçmeler Turizm Meslek Yüksekokulu, özel sektöre teknik ve nitelikli ön lisans eğitimi almış, teori ve uygulamalarda bilgi dağarcığı zengin meslek elemanları yetiştirmekle yükümlüdür. Bir pilavı iyi yapan aşçı iyi aşçıdır. Atasözünden yola çıkarak iyi pilav pişiren aşçılar yetiştireceğiz.
Halk oyunları gösterisinin yapıldığı kutlamalarda açılan standlarda katılımcılara ikramlarda bulunuldu. Ayrıca düzenlenen aşçılık kurslarında başarılı olanlara sertifikaları verildi.